Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuzu çözelim. Biraz basit bir soru. Deneme amaçlı olduğu için mazur görün. Şimdi gördüğümüz devrenin voltaj ve akım kazancını soruyor. Gain kazanç mı demek tam emin değilim. Öncelikle VS'i zaten bir değer, bir sabit. IX'i bulmamız lazım VS'i kullanarak devrenin şu parçasından. Şimdi burada Ohm yasası kullanacağız normal. Yani V eşittir I çarpı R. V'miz VS. I'miz IX'miş. R'miz de eşdeğer direnç 100 artı 400'den 500. Buradan Ix eşittir VS bölü 500. Daha sonrasında burada bir dependent source var. Yani bağlı kaynak. Bunu independent'a çevireceğiz. R'yi 5 kilo ohm vermiş. R çarpı X 5 kilo ohm çarpı X'te az önce bulduk. VS bölü 500. 5 kilo ohm'a 5000 dersek şu gitti. 10. Bu durumda şuradaki şu gerilim yani şöyle bir şeye dönüştü. 10 VS. Şuraya çizeyim. 10 VS. Daha sonrasında şurası I0. Yine aynı Ohm yasasını kullanacağız. 10 VS eşittir I0. Fakat yönü tam tersi olduğu için eksi çıkacak sonuç. Yani eksi 10 VS diyelim. Çarpı toplam direnç 2500 de buradan 2510 attık. I0 eşittir VS eksi VS bölü 250. Şimdi gelelim. Tabi şurası da V0 dediğimiz kısım. Burada yazmamışım. V0 nasıl bulacağız? I0 ile bunun geçtiği direncin değerini çarpacağız. Hemen V0'da bulalım. V0 eşittir I0 eksi VS bölü 250 çarpı geçtiği şey 2000. Buradan da eksi 8 VS geldi. Şunu şöyle karşıya attığımızda V0 bölü VS, yani gerilim kazancını eksi 8 olarak bulduk. Daha sonrasında I0 bölü IX'i arıyoruz. I0'ı şurada göstermiştik. Eksi Vs bölü 250. IX'i de burada göstermiştik. Vs bölü 500. Buradan eksi 2 geldi.